Samsun'da sahil kenarında kayalıkların arasında yaşamlarını sürdüren yüze yakın kedi görenlerin ilgisini çekiyor. İlkadım ilçesinde bulunan Sevgi Park mevkisi sahil yolunda yürüyüş yapmak isteyen vatandaşlar onlarca kediyle karşılaşıyor. Kayalıkları mesken tutan kedilerin zamanla sayıları daha da artıyor. Her sabah yürüyüş yapan vatandaşlar ise yüze yakın kediye şefkatle bakıyor. Kimi mamasını alıyor, kimisi ise suyunu getiriyor. İnsanlardan kaçmayan kediler yüzlerde tebessüm oluşturuyor. Kayalıkları mesken tutarak buraya kedi sahili haline getiren sevimli patiler buradan geçenlerin ilgisiyle karşılaşıyorlar.